üç aylık buzağı kasabın yol arkadaşı oldu. Komşu il Sakarya'da kasap dükkanı işleten Sinan Çalık satın aldığı buzağı kamyoneti olmadığı için hafif ticari aracının bagajına koydu. Buzağı ile ahırına kadar yolculuk yapan Çalık o anları cep telefonu kamerasıyla kayda alarak ölümsüzleştirdi. Görenlerin şaşkına döndüğü görüntülerde Çalık buzağının kendisine yol arkadaşlığı yaptığını belirtti.
Hafif ticari aracımla Arif Ağa Mahallesi'ne et götürmüştüm. Yol kenarında duran bir abime sat, satılık hayvan olup olmadığını sordum. O da bana üç aylık bir dana buzağı olduğunu söylemişti. Pazarlık yaptık, anlaştık. Ee, yanımda kamyonum olmadığı için mecburen haliyle hafif ticari aracımı atıp getirdim. Yolda gelirken telefonumu çek, fotoğraflar çekmiştim. Güzel bir videolar çekmiştim. Onu sosyal medyamda paylaştım. Güzel bir yolculuktu yani.